Allahu Teala iman eden mümin kullarını hem dünya hayatında hem de ahiret hayatında, kabirde, yani ahiret hayatı kabir hayatından başlıyor. Kavli sabitle değişmeyen sözle tespit eder, sabitleştirip kuvvetlendirir. Dünya hayatında kavli sabit ile tespitin ne anlama geldiğini ve ahiret hayatında da tespitin ne demek olduğunu sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek dilinden sadır olan açıklamayı az önce vermiştik. Tefsir alimleri demişlerdir ki, kişinin ölümü anında hakkın tespiti üç şekilde olur. bir. Kişinin can çekişmesi halindeyken küfürden korunması, tevhid ve şehadet kelimelerini söylemesinde yardım olunması ve bu yardımla Müslüman olarak iman ile ölmesi kendisine nasip olur demektir. Rahmet melekleri gelip ona Allah'ın rahmetiyle müjdelerler. Ölüm anında cennetteki yerini görür, kendisine cennetteki makamı gösterilir demek olur. Bu sayılan üç mesele dünyadaki kavuştuğu, mazhar olduğu lütuf ve ikramlardır. Ahiretteki kavuşacağı hakkın tespiti ise kabir hayatına başlayınca, yani ölüp kabre girince olur. Ölmüş olan kişi kavli sabit üzerinde durdurulur. Bu da üç şekilde tecelli eder. bir. Kabirdeki ölüye doğru neyse o telkin edilir, söyletilir. Bu nedenle ölmüş mümin kişi Cenab-ı Allah'ın razı olacağı yönde sorulara cevap verir. Yani sorgu meleklerinin kabirde sordukları suallerin cevaplarını doğru olarak verir. iki. Kabirde soru soran meleklerden korkmaz. Korkup da telaşa ve heyecana kapılmaz. Allahu Teala kendisine sebat ve metanet, kuvvet verir. üç. Kabirdeki mümin ölü cennetteki yerini görür. Bu sebeple onun kabri cennet bahçelerinden bir bahçe olur. Ahiretteki hakkın tespiti yeniden diriltildiğinde tecelli edecektir. Hesabı, kitabı kolay geçecektir. Kıyamet, mahşer korkularından emin kılınacaktır.
İslam alimleri bu tespiti de üç şekilde olur demişlerdir. Mahşer hesabındaki soruların cevabını verirken doğru cevap verir. Çünkü bu konuda kendisine doğrular telkin edilir, yani yardım edilir. iki. Hesabı kolaylaştırılır. İlahi yardım kendisine ulaşıverir demektir. üç. Bazı ufak tefek günahları varsa affedilir, bağışlanır. İşte Allahu Teala mümin kullarına böyle ihsanda, lütuf ve ikramda bulunacaktır. Alimlerimizin açıklamalarından bu gerçekleri anlıyoruz. İnşallah Mevlamızın lütfuna mazhar olanlardan oluruz. Şimdi de kabir hallerinden bahsedilen Bera İbni Azib'in radıyallahu anh hadisinin mealini arz edelim. Bera İbni Azib şöyle rivayet edip anlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile birlikte Ensardan Medineli birisinin cenazesine katılmıştık. Cenaze defnedileceği, kabre konacağı sırada kabrin yanına vardık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kabrin yanına baş ucuna doğru oturdu. Biz de sessiz ve sakin bir şekilde oturduk. Bu esnada biz sanki başımızın üzerinde bir kuş varmış gibi hiç hareket etmiyor, sesimiz soluğumuz duyulmuyor bir şekilde duruyorduk. Resulullah aleyhisselam elindeki bulunan bir çubukla önündeki toprağı çiziyordu. Sonra mübarek başını kaldırdı ve iki defa veya üç defa kabir azabından Allah'a sığının dedi ve sonra şöyle buyurdu. Mümin Müslüman bir kimse kabre konulduğu vakit üzeri topraklanıp tesviye edilip dostları ve akrabaları cenaze cemaati kabrin yanından dönüp giderken onların ayak seslerini henüz işitip durduğu bir anda, yani daha cemaati dağılmadan onun yanına iki melek gelir. Bunlar Münker ve Nekir adı verilen sual melekleridir. Onu ölüyü oturturlar ve ona sual sorarlar. Melekler ona, ölüye der ki, Rabbin kimdir? Meyyit, Rabbim Allah'tır diye cevap verir. Dinin nedir derler? Dinim İslam'dır der. Melekler, peygamberin kimdir derler? Meyyit ve Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem der.
Resulullah Aleyhisselam işte Allahu Teala'nın Allah iman eden kullarını dünya hayatında da ahiret hayatında da sabit söz olan kelime-i tevhid üzere sabit kılar ayetinin manası budur buyurdu. Ve devamla sonra gökten bir ses gelir. Kulum doğru söyledi. Onu layık olduğu şekilde cennete yerleştirin. Ona cennet elbiseleri giydirin. Ona cennete bakan bir kapı, pencere açın buyrulur. Ve ona cennetin rahatlığı ve güzellikleri verilir ve kabri gözünün alabildiği kadar bir genişlikte genişletilir. Kafire gelince ve eğer ölen kişi kafir veya münafık ise kabre gömüldüğü vakit ruhu bedenine geri gelir. Ve iki melek sual sormak için gelir ve meyyiti oturturlar ve şu soruları sorarlar. Rabbin kimdir derler. Meyyit ha diyerek kekeler ve sonunda bilmiyorum der. Melekler dinin nedir diye sorarlar. Kafir kişi yine kekeleyerek ha bilmiyorum der. Şu zat Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ne diyorsun diye sorarlar. Ölü aynı şekilde kekeleyerek ha bilmiyorum der. Sonra semadan bir ses gelir. Bu yalan söyledi. Ona cehennemden bir yer hazırlayın. Ona cehennem elbisesi giydirin ve onun kabrine cehenneme bakan bir kapı, pencere açın denir. Sonra ona, o imansız ölüye cehennem ateşinin çekilmez sıcaklığı ve kavurucu rüzgarı gelir. Kabri onun, imansızın kaburga kemikleri birbirine geçinceye kadar onu sıkar ve kabir daralır da daralır. Ve daha sonra o kafirin başına kör ve dilsiz bir cehennem zebanisi musallat edilir. Onun görevi bu cehennemlik ölüyü kabrinde kıyamete kadar azap etmektir. O zebaninin bir demirden topuzu, balyozu vardır ki, bu topuz dağa vurulsa dağı parçalayacak, toz haline getirir. Bu zebani azap görevlisi imansıza bu topuzuyla öyle bir vurur ki, insan ve cinlerden başka her şey bu işkence ve azabın sesini işitir. Hatta doğu ve batıdakiler bile işitir şeklinde rivayetler vardır. İşte imansız ölenler, kafirler ve münafıklar kabirlerinde böyle azap göreceklerdir.